Merhaba sevgili dostlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, saat 19.16'da kamu aydınlatma platformunda büyük bir pay satışı ile ilgili bilgilendirme düştü. Muhtemelen hisseyi bugün zaten 1.16 gibi hisse negatif kapattı arkadaşlar. Vesbe, Vestel Elektronik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin Vesbe hissesi satım bildirimi arkadaşlar bu. Bakalım yarın bakmak lazım bu hisseye durumlar ne olacak. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. 8.14.2023 tarihinde Vestel Beyaz Eşya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi payları ile ilgili olarak Borsa İstanbul'da kurumsal yatırımcılara özel emir yöntemiyle 14 lira 80 kuruş ve 15.04 Türk Lirası fiyat aralığından toplam 32 milyon TL nominal tutarlı satış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Vestel Beyaz Eşya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermayesindeki payımız, oy hakkımız 14.08.2023 tarihi itibariyle %77.33'e gerilemiştir. Bu pay satışını takip eden 180 gün boyunca ilave hisse satışı yapılmayacağını taahhüt ederiz diyor Vestel. Gördüğünüz gibi 32 milyon liralık 32 milyon hisse satılmış 1 milyar 269 milyon 302 bin TL değerinde. Bugün hisse negatif kapattı ama dediğimiz gibi bu kap bildirisi hisseden sonra artık arkadaş, endeks kapandıktan sonra açıklandı. Ve bu Borsa İstanbul'da kurumsal yatırımcılara özel emir yöntemiyle satılmış bu hisseler arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.